Neptün koleksiyonu ikincisi geldi. Geldiği gibi videosu sizlerle. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben Neptün koleksiyonunu aşırı seven birisi değilim. Ama ikincisi geldi. İkincisi genel olarak animasyon kısmında daha iyi kesinlikle. Bir de sevenler varsa özellikle tabii ki de daha farklı skinleri de barındırıyor. Kart olarak ve anahtarlık olarak tatlı olduklarını söyleyebilirim. Böyle kartları var. Böyle de anahtarlıkları var. Onun dışında bıçakları bambaşka, kanca şeklinde bıçak var sette. Oyunda sanırım ilk defa kanca şeklinde bıçak oluyor. Hazırsak ben bu seti alıyorum. Sonrasında birlikte hissiyatını güzel bir şekilde test ediyoruz. Elimden geleceğine bütün skill'leri oynamaya çalışacağım. Merak etmeyin, hepsini geliştireceğim. Radiant puanım yetmezse de alacağım. İşiniz rahat olsun. İki farklı renk seçeneği bulunuyor. Birisi böyle, birisi böyle. Yani herhalde beyaz olan daha güzel ya. Bu arada set yedi bin yüz V P gelmiş. Saat sekiz buçuk. Ben bunu sabah çekiyorum, haberiniz olsun. Onun dışında tabii ki de güvenilir V P'lerinizi sizler de benim gibi Klasgame'den alabilirsiniz. Şöyle beş bin üç yüz elli ile iki bin elliyi ekledim. Sepete gittim ve sipariş tamamla dedim. Direkt olarak kodlar zaten geliyor. Klasgame'in linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan benim referansımla kayıt olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Yıllardır buraya çalışıyorum. İçinizde rahat olabilir. Fazlasıyla güvenilir bir yer. iki bin elliyi kullandık. Oğlum iki bin elliyi mi aldım önce? beş bin üç yüz elliyi de şimdi alalım. Okey. Ettim bize yedi bin dört yüz V P. Paketi al. Paketi kullan. O zaman bu kartı alalım. Odin'i alalım. Bulldog'u alalım. Phantom'ı alalım. Klasiği alalım. Bıçağı alalım. Bence bu anahtarlığı da takabiliriz ya. Benim hoşuma gitti. Geldik guluk kulağa. Bıçağı çekince şöyle bir ses çıkıyor. Haberiniz olsun. Sanırım oyun B. Oğlum Chamber şuraya T P atsaydı da kancayı taksaydı. Kral.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kral. Bıçak deneyeyim mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kızmazsanız. Oğlum bu kancayı çekince bu ses. Animasyonunu göstereyim ben direkt size. Animasyonu böyle. Elde bir garip durdu lan. Sol tıkı bu şekilde. Sağ tıkı direkt böyle. Haberiniz olsun. Çok iyi flash lan Omen. Hayır. Onu da vursam kalkın alsam ilk bela.
Tabii efendim.
Ya bu arada benim sete puanım on üzerinden beş falan maksimum, onu söyleyeyim.
Bir düşman kaldı.
Ben çünkü guluk guluk setini beğenemedim. Geldiğinden beri alışamadım. Beni çok görmezsiniz de onun Vandal'da oynadığımı denk gelmemişsinizdir diye düşünüyorum. Zevkler ve renkler diyelim. Aldığım bilgilere göre adamlar B'ye geliyor. Adamlar B'ye girmeden önce ben size şöyle tipini de göstereyim. Kral sen onu A'dan attın, tipi mi attın lan bir de? Helal olsun ha. Önemli hareket. Omen. Smoke beni burada beklemeyecek. Buraya cross koyacak, izleyin. Gidiyor lan.
Düşman yerde.
Fena değil ya hissiyat aslında.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye. Spike saldıran başlangıcında.
Bu da özel bitiriş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oradan ahtapot çıkıyor yerin altından. Kollarıyla sarıyor, aşağı çekiyor. Yani hissiyatı fena değil aslında. Ama şimdi mesela ilk üç dörde girmez bu arada. Olay özel hareket. Özel harekattan başlar. Devamında öyle böyle gider. Ama yok, ilk beşe sokmam. Elimden gelince net yorumlarımı yapmaya çalışacağım. Zaten beğendiğimde söylüyorum. Fena değil ama hani beğenmediğimde değil. Yanlış anlaşılmasın. Cypher bana bakar mı ya? Şu kalkanım gitmeden vuraydım bari.
Spike A'da düştü.
Siper oluşturuyor.
Normal şartlarda bakması lazım. Olduk. Belki de lurk'tedir Cypher. Oh. One lamps, can I get an ace please? One lamps. No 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 please please don't kill them.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Yeni set ilk belada. Oğlum bak ben size dedim ama geliştireceğim diye. Setle alakalı şeyi söyleyeyim. Geliştirme kısmını koymamış olabiliriz videoya. Set iki hamlede gelişiyor. Yani toplamda bir skin'i fulllemeniz için yirmi radiant puanına ihtiyacınız var. otuz kırk değil. Rengi katmıyorum. Atıyorum ben bu beyaz olanı fulllemek için işte bir tane animasyonunu açtım, on verdim. Özel bitirişi açtım, yirmi verdim gibi. Bu adam trollüyor takımını.
Odaklanıyor. Birini indirdim.
Niye trollüyor lan?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Dördü indi. Dikkatimi dağıtmayın.
Aha. Aha. Aha.
Beş şans. Beşini de
<laughs> Odin'e geçelim. Merak ediyordunuz Odin'i geliştirdim mi diye, değil mi?
silah.
Geliştirdim. Önceki videoda yorumlara eksik bıraktığımız skinlerin olduğuna dair bazı yorumlar gelmişti geliştirme konusunda. Zaten ben bu videoyu çekerken elimden gelince size önemli olan hissiyatını hissettirmek ya da oyun içerisinde net bir şekilde göstermek. Artık anlamak size kalmış. O yüzden geliştirmek şart.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Haklısınız. Arkası var. Öyle bir tarıyorum ki düşmanımı tarıyorum sanki.
Düşman kaldı.
Düşmanım zaten. Let's T P Teo. One, two.
Hedefim.
Nereye vurdu? Open, open door, open door, open door. Nice. Nereye gittiniz oğlum? kırk altı mermi var daha, dur.
B'de düşman.
Odin harbi diyorum hiç elime yakışmıyor. Odin sevenler için birkaç tur daha göstereceğim. Sonra ben Odin'i salmak istiyorum lütfen. One showers. Bizim kral öldü. Teo, Teo, Teo öldü.
Odaklanıyor.
Aa. Oğlum Odin'e tararken var ya kendimi kaybediyorum bak. Bence B'ye dönme vakti. Biri zaten B'ye lurk atabilir. Vuruyor lan.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar her sanırım vurulacağız. Henüz değil, henüz değil, henüz değil. Rambo ayakta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafi Odin. Yeter da. Gelin size Bulldog göstereyim. Bulldog'un da tipi bu şekilde. Bu arada Odin'e e, animasyon yapmadım. Belki bekleyen vardır. Onu da hızlıca göstereyim. Odin'in animasyonu böyle. Bu arada aralarında en beğendiğim klasik oldu. Gerçekten bak klasiğin hissiyatı güzel. Nedense klasiği beğendim. Şu ses tonu falan hoşuma gitti. <laughs> Oğlum biliyorum biriniz buradasınız da. Çıkın işte. İyi ben T P atıyorum o zaman. Kolay gelsin. Güzel.
Bir düşman kaldı.
Bulldog da fena değil aslında arkadaşlar. Sardı. Bulldog'la sağ tık ateş ederken arkadan bir ulti ulti sesi geliyor. İyi dinleyin.
Spike yerleştirildi.
Biri ulti ulti diyor bak.
Vay canına!
Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel.
Spike B'de düştü.
Sen sarışın değilsin. Sen sarışın değilsin, niye geldin? Chamber nerede? Bak bu Chamber buralarda, ben size söyleyeyim. Pusuyor bence. T P atacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atmadılar. Niye? Çünkü B'ye girmişler. Tabi atmazlar T P. Adam buradan vuruyor. Aha.
Spike yerleştirildi.
Omen'ı hallettim.
Nasıl koşuyorlardır şu an var ya.
Tek tabanca.
<laughs> Ben Phantom'ı aldım arkadaşlar. Yeter, diğer silahların testleri bu kadar. Adam vurmak istiyorum. Sevgiler say. Ananı avradını dur. Adam vurmak istiyorum dedim. Vurmak istemedim. Burada biri var ha.
Üçü öldü.
Bak. Baba hareketlere bak bak bak. Bebeği kör edecek. Pikliyor ya. Pıt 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 pıt. Aa, lan yarım. Olmadı. <laughs> İntikam almaya geldim Cypher.
Yetersizsin.
Geliyor geliyor. Gidiyor gidiyor. Bas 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 bas. Koşarak koşarak. Aferin bas. Yeter be. Aha Cypher bak. Pıt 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 pıt. Bu taktik de benden size gelsin. Oraya her zaman sıkın random. Orada biri oluyor arkadaşlar. Pıt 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 sonra rahatlıkla düşürebiliyorsunuz.
Hedefi bu.
Şu an rakip takım Eko'yken Bulldog'u çok daha net gösterebileceğimi hissediyorum. O yüzden Eko'lara koşuyorum, korkmuyorum arkadaşlar. Ama bu tarafa yakalanan adam önceki round niye yakalanmadı lan?
Ya var mı?
Madem böyle yeteneklerin... Ya bir de beni vuracaksın. Riskli bir şey yapacağım. Aşağı atlarken ulti challenge.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ne olacak sonu? Nereye doğacağız? Merhaba. Paraya doğduk lan. Denemiş olduk. Eyvah.
Siper oluşturuyorum.
Diyorum. Dengesizleştiriyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tertemiz.
Oh. Zor oldu ama hallettik. Oğlum özel bitiriş çok hızlı bu arada geçiyor. Daha uzun sürse yaşlı olmaz mıydı ya acaba? O ahtapotun kolları çıksa önce biraz tutsa böyle birkaç saniye sonra indirse.
Tabii efendim.
Hey Cypher, Cypher, can you run and put your camera for here instantly for baiting them?
Orada.
I'm gonna peek. Cypher'a buraya kamera attırıyorum. Cypher kamerasına crosslarını çevirdikleri anda ben de vuracağım hepsini.
Çekilin yolumdan.
Open it. Open, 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 open.
Hedefi bu. Hedef etkisiz.
Spike B'de düştü.
Reyna da orada bu arada. Önce bunu alalım sonra. Ya.
Bir düşman kaldı.
Dördü dikkatimi dağıtmayın.
Ace, ace, ace.
Aa!
Tertemiz.
Geri kaçmış. N T N T. Gelin lan B'ye, maç çevireceğiz. Gel. Hedefimiz maçı kazanmak. Önceliğimiz maçı çevirebilmek.
Happen, happen.
Cypher'a baksana, B'ye gelmiş uyanık. An itibariyle tryhard'a bağladım.
Düşman yerde.
Two more, two more, two more.
More. Another one, another one, one more, one more.
One more, one more, one more. Let's kill him.
Go fast, go fast.
Mouse'u çeviremiyordum az kalsın orada.
Dengesizleştiriyorum.
Çok zorlandım.
One behind, one behind.
Bir düşman kaldı.
Nice guys.
Nice. He's jump, jump spotted.
Bak şöyle atalım, tamam mı? O biraz
Zayıflatıyorum.
Pushing you now.
şey olsun. Şok olsun.
Has Vandal.
Telaşlanmayın.
<laughs> Severiz, severiz, severiz. Okay, now let's go A. I'm gonna ult side. I'll try to take enemy Cypher.
He plays here.
Okay, I'm gonna ult there instantly.
He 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 yeah, he hides here or here.
Okay. Bu adam da kazanmak istiyor. Bak kral kazanmak istiyor ama üç vurmuş. Ama yine de konuşuyor. Severim böyle oyuncuları. Bazen her insanlar bu maçta vuramayabilir. Bu çok normal bir şey. Ama böyle konuşuyor konuşuyor, çaba gösteriyorsa değerli yani.
Dikkatimi dağıtmayın.
No one. Evet.
Cypher dead, Cypher dead.
Blok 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 blok. Bu arada geriye çıkabiliriz. Gerçi Astra ultileri var. Çıkmamamız lazım da yine de çıkalım. Arkada trap var. Güzel. Omen zaten şeyi tutuyor. Omen, can you smoke?
Orada.
Can you heal me? Heal me, heal me, heal me.
One tower, one tower.
Wall, wall, wall here, wall here, wall here.
One, one flank, one flank, one flank.
Bir düşman.
Need to be. Omen, can you T P heaven please? Here. Omen oraya T P atarsa bu arada müthiş olur. After five seconds, could you please T P heaven? Tam bir de aldığımızda onun var ya, oraya T P atması.
Up, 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 up.
Do it, do it, do it. Helal lan, attı valla.
Siper oluşturuyorum.
Ama ah. Bozdular adamı. Let's go B.
Bir düşman kaldı.
Last one flank has to be, has to be flank.
Üçü öldü.
Ya da midden buraya döndü. Adam dediği gibi flank atıyor ya da döndü. Let's go guys. Okay, now we can execute B. I'm gonna ult B. Let's go.
Çekilin yolumdan.
Hedefi bu.
Attım ultiyi, gitti ya.
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldım vallahi birini.
Did you get?
Şimdi Fade'i aldık. Güzel. Aa, Cypher'lar düşmüş.
Görev tamamlandı.
<laughs> Oğlum nasıl düştün lan?
Tower, tower.
Bir düşman
Başka var mı?
Nice lan.
Oh.
Let's go mid again maybe. Omen, can you hold B with operator? Omen'a ne dersek yapıyor bu arada ya. Adam helal olsun. Diğerleri de yapıyor bu arada. Mid dedik, şimdi bir mid'e alıyoruz arkadaşlar. Helal lan size. Dinleyen takım her zaman denk gelmez ha. Ya da biri bir oyun bozanlık yapabilir bazen. Oo, entry de çekti Omen.
Yıkıl.
Ana, trap'ini dikey atmış.
Spike kuruldu.
Size bir fantezi göstereyim mi? Spike'ı kuruyoruz. Bir de koşuyoruz. Fantezi iptal. Bir de koşmaktan vazgeçiyoruz.
Mermileri durduruyorum.
En azından duvarı şöyle gösterelim. Sanki adama oradaymışız havası verelim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buraya doğru geçelim. Duvarın geldiği yeri eğer tahmin ederse buradan geldiğini tahmin eder. Etti mi etmedi mi anlamadım.
Saldıranlar kazandı.
Ama buraya bakmadan geldiği için herhalde okey. G G. Evet arkadaşlar, böylelikle bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Yani set fena değil. Buluk buluk vandal seven varsa bulup bulup zaten muhtemelen alacaktır. Ben klasiği diğerlerinden daha çok beğendim. Onun dışında puanım on üzerinden beş. Kendinize iyi bakın. Sabahın sekizinde başladık çekmeye. Hala ayılamadım bu arada. Yetiştirmek için böyle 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 hızlandırdık. O yüzden böyle bazen uyuşuk konuşursam kusura bakmayın. Hoşunuza gittiyse eğer beğeninizi alırım. Görüşürüz.